Kanalımıza hoş geldiniz. Neden üstümde önlük var? Bugün kızımın okulu bitti, ara tatile girdi çocuklar ama okulumuz kış festivali yapıyor. Kış festivali kapsamında da bugün çocuklarla ekoloji dersinde portakal reçeli yapacaklar. Ben de sizlerle paylaşmak istedim bu etkinliği. Hem portakal reçelinin de nasıl yapıldığını görmüş oluruz. Ben ilk kez yapacağım evimde Asya ile birlikte. Öğretmenleri, arkadaşlarıyla birlikte yapmış olacağım. Sizler de inşallah keyifle izlersiniz. Ne oldu kızım? Anne, anne kurban olayım. Asya'nın hazırlığını yapalım.
Kurban olma.
Gel kızım.
Dur anne, kapat.
Tabii çocuklar bekliyor ki anneler hazırlasın. Değil mi? Asya'nın da önlüğünü giydirdi. Saçını örüyordum. Ki gel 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 gel. Nereye? Dur anne. Tek bir önlüğümüz kaldı. Bir de şapkamız var. Şapkamızı da alalım. Bu önlüğü...
Şapka istemiyorum ya.
Aa, aşçı şapkası.
Hı.
Şef şapkası.
İstemiyorum. Ben MasterChef'e gitmiyorum.
Master Chef değil ama.
Anne, bak hani MasterChef gibi anne.
Dur yavrum bebeğim.
Birlikte yapalım.
Birlikte yapacağız. Anneler de yardım edecek.
MasterChef gibi.
Tabii.
Hayır, ikimiz de yapalım.
İğneler falan kullanılıyormuş.
Hı?
İğne.
Değil mi kullanılıyor?
Evet.
Ama o yenilmez.
Bakalım. Çok meraklıyım, çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak portakalımız, portakal reçelimiz daha doğrusu.
Anne, ikimiz de anne iki tane, ikimiz de farklı yapalım. Yani iki tane yapalım.
O farklı yapamayız beraber. Bak bak. Ne kadar güzel. Yolunuz eğer tabii bu pandemi dönemi biterse. Bir gelir misin Asya'cığım?
Ya anne takmayacağım.
Hikayesini anlatayım. Takma. Bu önlük ve şapkayı çikolata yapım atölyesine katılmıştın, hatırlıyor musun?
Hı.
Orada bize hediye etmişlerdi. Kahve dünyasından. Oranın fabrikasına gitmişlerdi. Ana sınıfında. Gel gel sen de gel gel.
O ana sınıfında değil, Özgür öğretmenin oldu onu.
Bir de kızımdan merhaba, Alya'dan merhaba. O da beni her şeye katın diyor ya.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Her şeye katın beni diyor. Beni bırakmayın diyor. Hadi bakalım ders başlıyor.
Ders başlıyor.
Ders başlıyor.
Arkadaşlar bay bay. Ha tamam, kapandı.
Işığımızı da açalım.
Kapandı.
Mutfağımıza geçtik.
Neden sen bir tane açıyorsun anne?
Daha aydınlık. Ay çorabımızın teki de gitmiş ya. Oy oy ayaklarım.
Videoda daha iyi gözüksün diye mi?
Tabii videoda daha iyi görünüyor.
Bakayım.
Koklasana ablası.
Iy!
Çok pis kokuyor. <laughs> Bebeklerin en çok sevdiği şey. Sana da yaparken.
Ayakım.
Ey, çok pis kokuyor derdim. Çok gülerdim.
Güldü mü ki hiç?
Evet şimdi. Bu şu an anlamıyor. Biraz daha büyüdüğünde anlayacak <laughs> o espriden.
Güldü mü ki?
Yok gülmedi şu an. Sonra gülecek.
Evet, hadi bakalım.
Şöyle mi yapacağım? Kış festivali rehberlik etkinliği. Rehber öğretmenim yapalım lütfen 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 lütfen.
Rehberlik?
Rehber dedi bak.
Nasıl ya?
Rehberlik diyor burada, rehberlik.
Aa.
Bak rehberlik yazıyor. Umarım rehberliktir.
Ekoloji olacaktı.
Rehberlik diyor.
<laughs>
Bağlanılıyormuş. Bak anne ve İnci öğretmen.
Ben güne yanlış baktım o zaman. Bugün değilmiş yahu. Bu kadar hazırlık boşuna gitti. <laughs> Aa, çarşambaya mı baktım ben yoksa? Ben bu minnoşu, bu güzeli uyutayım. Çoraplarını da atmış. Uyutayım da ondan sonra başlayayım etkinliğe. <laughs> Gülen ağacını yediğim güzel kedicik bu.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün annemin kanalında birlikte portakal reçeli yapacağız. Burada gereken 4 orta boy portakal, kalın kabuklu, 4 bardak şeker, 4 bardak su, 1 kaşık limon suyu lazım. Hadi anne malzemeleri hazırlayalım.
Tamam kızım. Ya bu kız çok tatlı ya. Benim yerime her şeyi sunuyor.
Şimdi arkadaşlar bir kaşık limon suyundan alayım.
Ya arkadaşlarım, Asya'nın <laughs> ekoloji dersi bugün değilmiş. Ben bugün diye okumuşum programda, yarınmış meğerse. Ama Asya dedi ki anne beraber yapalım bu portakal reçelini dedi. Birlikte yapıyoruz. Asya size malzemeleri okudu.
İşte
Evet, 4 portakalımızın kabuğunu rendeledik.
burada birazcık rendelenme oldu.
Rendelediğimiz kabukları burada kesinlikle atmamamız gerektiğini söylüyor arkadaşımız. Çok doğru, katılıyorum. Keklere, başka farklı marmelatlara kullanabiliriz. İçine bir miktar şeker katacağız.
Ben
Salla bakalım. Karıştır.
şimdi bak, o piştikten sonra onları yarıma kesiyor.
Salladım mı yavrum?
Evet.
Tamamdır.
Sihirli küre söyle bana. Var mı bu dünyada benden daha güzel portakal reçeli yapan?
Yoktur eminim ki. Sizden daha güzel olabilir mi efendimiz? Evet.
Ben öyle demedim.
Şimdi portakallarımızı...
Benden daha iyi portakal reçeli yapan kişi var mıdır?
Tabii ki de yok. Kaynatacağız portakallarımızı da. Evet. 10-15 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi portakallarımız kaynıyor. 15 dakika kadar kaynatacağız. Bu sırada ben bu tarife ek olarak arkadaşlarım renginin de daha güzel görünmesi için portakal suyu ekleyeceğim suyunu.
Arkadaşlar istiyorsanız siz eklemeyin. Benim annem eklemek istedi. Değil mi anne?
Evet, rengi daha güzel görünsün diye kızım.
Evet. Siz yani şunu şey yapabilirsiniz.
Tabii limonu sonra.
Bir sürü acı olacaktı.
Süper kahraman olsaydın bir sürü acı mı olacak?
Evet. Büyük Keloğlan.
Evet. Asyucuğumun sıktığı portakal suyunu suyumuza ilave edelim ki rengi daha güzel görünsün Asya'cığım, tamam mı?
Bir daha bana bıçak verme anne. Bana bir daha bıçak verme anne.
Tamam ama sen çok seviyordun bu ara bıçak kullanmayı.
Ben böyle olacağını nereden tahmin edeyim?
Keskin olmayan bıçakları al diyordum ya ben sana, unuttum.
Şöyle, şunları. Ama onlar bile yakar.
Tabii onları da kullanırken çok dikkat edeceğiz. Kızım bana sandviçler de hazırlamaya başladı. Değil mi kızım benim? Evet. Kaç dakika oldu kızım?
15 dakika olmalı.
Evet, 10 dakikadır kaynıyor. 5 dakika daha kaynasın. Şöyle ara ara da ben karıştırıyorum. Arkadaşlar kaynayacak. Kaynadıktan sonra kesebilmemiz için soğuyacak. Doğrama işlemine geçeceğiz soğuduktan sonra.
Cilde olan faydaları, ağrıları azaltıcı etkisi olan tarçınımızı koyduk. Limon tuzumuzu da ilave ediyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar. Artık sanıyorum reçelimiz oldu. Ben şöyle tarçını çıkarttım. Blender'dan geçireceğim. O zaman daha iyi olacak. Hatta bebişe bile aralarda verebileceğim Alya'ya. Bu nedenle blender'dan geçirmeye karar verdim arkadaşlar. Ben az önce de söylediğim gibi marmelat şekline getirdim portakal reçelimi. <laughs> Çünkü gerçekten çocuklar bunu böyle kaşıkla, kaşık kaşık daha rahat yiyecekler kahvaltılarda. Ben bunu tatlılarda kullanabilirim. Böyle içine hafif su koyup arkadaşlar içecek olarak çocuklara verebilirim. Bu geldi aklıma. Bence daha da pratik olacak benim için bunu kullanabilmek. Şimdi ne yapıyorum? Kaynarken kavanozlara dolduruyorum. Sıcak sıcak ağızlarını arkadaşlar kapatıyorum.
Ve bir havlunun üzerine şöyle ters çevirip bir gün bekletiyorum. Evet, reçelimizi bitirdik. Çocuklarımdan önce ben de tadına bakmak istiyorum arkadaşlar ve sizlere yorumlamak istiyorum. Şöyle bir çay kaşığıyla bakacak olursam şurup tadı alıyorum. <laughs> Onun dışında her şey gayet güzel. Şekeri, tadı, kıvamı yerinde. Afiyet olsun sizlere.
Bir şey ama. Bakalım.
Beğendi galiba bak.
Bence beğendi, istiyor. Al annem benim. Al kuzum benim.
Evet.
Bebeklerinize böyle marmelatları yedirebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Alya sevdi bence.
Evet. Beğendik.
Aferin kızıma.
Bir tane daha vereyim. 3 kaşık kurallarımızı uygulayalım. Tamam mı kızım benim? Aferin sana. Oh. Şifa olsun Alyoşa.
Evet arkadaşlarım. Birazdan çocuklarımı tattıracağım. Böyle bisküviyle de tadabilirler. Kaşıkla da. Sizlere de afiyet olsun. Kanalımı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlarım. İyi günler diliyorum herkese.